Hatırla. Çöp dağlarını, akmayan muslukları, ömür törpüsü kuyrukları, her birinde ikişer kişinin yattığı hasta yataklarını. I M F'yi hatırla. Bir de açlığı ve zulmü. Emekli maaşı almak için kuyruklarda ölenleri de hatırla. Ve otobüse binmenin ne büyük dert olduğunu. Ülkesinden kovulanları. Eski Türkiye'yi hatırla. Hatırla ki bir daha yaşanmasın.
Hiçbir şey yapmıyorsun, şey yapmıyorsun. Ondan sonra çocuğum rehin tutuldu.
Hatırla belgeseli Pazar akşam yirmi bir otuzda A Haber'de.